Merhabalar. Omzumda hareket kısıtlılığı var, ağrım var. Bu ne anlama geliyor? Endişelenmeli miyim? Ya da neler yapabilirim? Öncelikle bunu söyleyebilmek için omuzda nelerin olduğuna bakmak lazım. Omuz eklemimiz bizim 360 derece dönebilen, gün içerisinde gayet aktif bir şekilde kullandığımız bir eklemimiz. Peki omuz eklemi nelerden oluşuyor? Omuz eklemi kol kemiği dediğimiz humerus'un başı, kürek kemiği dediğimiz skapulanın glenoid kısmı, yukarıda yine skapulanın yani kürek kemiğinin akromion kısmı ve köprücük kemiğinin uç kısmından oluşuyor. Bunlar kemik yapıları. Bunlarla beraber omuzun etrafında oluşan kapsül ve omuzu yerinde tutan kaslar, rotator kaslar ve pazu kasının uzun başı eklemin içerisinden geçip eklemin üstüne yapışıyor. Bunlardan oluşuyor. Peki hareket kısıtlılığı neyden dolayı oluşur? Yine hastanın yaşı burada çok çok önemlidir. Genç, aktif bir hasta, spor yapan bir hastada hareket kısıtlılığının oluşması çok ciddi anlamda sorun yaratabilir. Çünkü aktif olarak gün içerisinde kullanamaz. Gerekli aktivitelerini yerine getiremez, günlük işlevlerini yerine getiremez ve bu da hastanın hayatında çok ciddi anlamda eksikliğe neden olur. Peki neden dolayı oluşur? Genellikle genç hastalarda şu mesafe, subakromiyal aralık dediğimiz mesafe daralmış oluyor. Buna bağlı olarak da sıkışma sendromu dediğimiz impingement sendromu gelişiyor. Subakromiyal impingement ya da omuzda sıkışma sendromu. Buna bağlı olarak genç aktif hastalarda çok yoğun bir şekilde hareket kısıtlığı oluşturabilir. Bunlar genellikle kolunu yukarı kaldırırken oluşan hareket kısıtlılığı ya da elini arkaya götürürken, sırtını kaşırken oluşan hareket kısıtlılığı. Bu da iç rotasyondaki hareket kısıtlılığı. Bununla beraber de özellikle ağırlık çalışıyorsa, çok aktif kullanıyorsa kolunu, bisepsin etrafında oluşan ödeme bağlı olarak biceps tendiniti gelişebilir. Bunlara bağlı olarak da Hareket kısıtlılığı ve ciddi anlamda ağrılar oluşur. Peki <laughs> genç bir hastada bunlar varsa tedavisinde neler yapıyoruz? Tedavisinde genellikle konservatif tedavi uyguluyoruz. Konservatif tedavi dediğimiz şey de cerrahi dışı tedaviler. Yani soğuk uygulama, ilaç kullanımı, gerekirse buraya enjeksiyon uygulamaları, bunlarla beraber de fizik tedavi. Genellikle başarı elde ediyoruz. Tamamen geçtikten sonra tekrardan oluşabilir mi? Evet, tekrardan oluşabilir. O zaman da çok sık tekrarlıyorsa ya da geçmeyen diğer tedavilere dirençli bir hareket kısıtlılığı ve ağrı varsa o zaman da cerrahi yöntemlere başvurabiliyoruz. Bununla beraber daha ileriki yaşlarda oluşan ağrı ve hareket kısıtlılığının nedenleri daha farklı olabilir mi? Evet, daha farklı olabilir. Peki bunlar neye bağlı oluşuyor? Daha ileri yaşlarda hareket kısıtlılığı ve ağrı genellikle kireçlenmeye ya da kullanmaya bağlı rotator kaf yırtıklarına ya da ciddi anlamda kapsülitlere, donuk omuzlara bağlı gelişebiliyor. Peki bu nasıl anlaşılıyor? Hasta geliyor. Hocam ben ciddi anlamda kolumu hareket ettiremiyorum, elimi başıma götüremiyorum, iç çamaşırımı bağlayamıyorum, ondan sonra gece uykudan uyuyamıyorum gibi şikayetlerle bize başvuruyor. Biz yaptığımız muayeneden ve tetkikler sonrasında omzunu değerlendiriyoruz. Genellikle rotator kafta yırtık çıkıyor ileri yaşlarda. Bunlar da yaşa bağlı dejeneratif yırtıklar dediğimiz yırtıklar. Bunlar arasında, rotator kaflar arasında da en sık yırtılan ve karşımıza çıkan supraspinatus kasıdır. Bu da şu kasın yırtılmasıdır. Bu yırtıldıktan sonra eğer ki üzerinden belli bir süre geçtiyse geriye doğru kaçabiliyor. Geriye doğru kaçtığında eklem yukarıya doğru hareket edebiliyor, yer değiştirebiliyor. Bu kemikler birbiriyle temas edebiliyor. O yüzden böyle bir şikayetiniz varsa bir an önce bir uzmana başvurmanız çok önemli. Eğer ki çok geciktirirseniz basit bir cerrahiden daha ileri bir cerrahiye doğru gitme ihtimali çok çok yüksektir. Peki rotator kaf yırtıklarında neler yapıyoruz? Rotator kaf yırtığında eğer ki tam kat bir yırtığımız varsa omzunuzda, yani bu tamamen oturduğu yerden yırtıldıysa, 65 ve altındaki yaş gruplarında aktif kolunuzu kullanıyorsanız ve ağrınız da çok fazlaysa mutlaka ama mutlaka kapalı bir cerrahiyle orayı onarmak gerekiyor.
Bunun dışında enjeksiyonlar falan yaptırabilir misiniz? Evet, yaptırabilirsiniz ama bunların iyileştirici bir etkisi yoktur. Evet, rahatlayabilirsiniz ama kesinlikle oranın yeniden iyileştirmesini sağlamaz. Onun dışında küçük parsiyel yırtıklara enjeksiyon tedavileri uygulanabilir.